Günaydın sevgili izleyenler. Dün akşam oynanan Konyaspor Galatasaray karşılaşmasının ardından Oğuz Altay'la birlikteyiz. Oğuz abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Günaydın.
Günaydın. Ee, bir üç puan kaybı yaşadık dün itibariyle. Ee, aslında pek de beklemiyorduk.
Evet.
Yani Konyaspor zor bir deplasman diye konuşmuştuk ama e, herhalde yani ben en kötü berabere biter diye düşünüyordum ama e, çok da çekişmeli giden bir karşılaşma oldu. Sen nasıl değerlendirirsin?
Vallahi futbol adına değerlendirebileceğimiz çok fazla bir şey yok. Galatasaray iyi değildi. Ee, ve kaybetti. Yani e, bundan dolayı da e, herhangi bir e, bahane uyduracak halimiz yok. E, fakat şöyle bir şey var. Ben e, bir önceki yayınımızda e, Galatasaray için lig önümüzdeki hafta başlar, Konya maçında başlar diye düşünüyorum demiştim. Bununla ilgili kendi düşüncelerim vardı tabii ki. Ga- gerek Galatasaray'ın e, ilk on birinde oynayan oyuncuların yedi tanesinin oynamaması, e, gerekse kafamda oluşturduğum, düşündüğüm futbol senaryolarında e, bazı sebeplerden dolayı e, bu Konya maçının Galatasaray'ın e, çok önemli bir maçı olduğunu e, biliyordum.
Hı hı.
Onun için de öyle bir yorum yapmıştım. Fakat dün e, takım sahaya çıktığı zaman maçın dördüncü, beşinci dakikası falandı. Bizim e, duayen e, gazeteci abimiz Osman Şener var. Telefonla onu aradım. E, Galatasaray maçı kazanamaz abi dedim. E, dur dedi, daha beşinci dakika, dördüncü dakika. Oğuz dedi, nereden dedi hemen söylüyorsun. E, takımın dedim, e, futbolcuların dedim kimyası, futbol özellikleri e, ve yetenekleri birbiriyle uyumlu değil. Bu takım üretemez. Bu takımın galip gelmesi tesadüflere kalır. Yani e, ben bunu şu anda net olarak görüyorum dedim. E, dur bakalım inşallah öyle olmaz falan diye aramızda da konuştuk. Ama ben e, net bir şey söyleyeyim. E, maçın daha henüz başında ben Galatasaray'ın maçı kazanamayacağını e, kendi adıma içimden düşünüp bir dostumla, bir abimle paylaştım yani. Onu söyleyebilirim. Onun dışında e, Nergis, bir gerçek var. E, Galatasaray'ın futbol aklı, sahanın içindeki futbol aklı Arda Turan, Feghouli, Emre Kılınç. Ve e, belki bunlar kadar değerli, hep böyle orta saha ve forvet oyuncularından bahsedilir ama e, benim sezon başından beri ısrarla söylediğim e, stoper Marcao. E, çünkü Galatasaray'ın oyun anlayışı, topu ayağa oynama özelliği, e, topu oyunda tutma özelliği ve paslaşma futbolu dediğimiz bu e, futbol e, Galatasaray'da Marcao ile beraber başlıyor.
Hı hı.
Ve bunu marka olmadığı zaman Galatasaray defansında yapabilecek oyuncu yok.
Hı hı.
Dün mesela Donk ve Luyindama'nın halini gördük. Yani e, Marcao'lu Donk'a bakın, Marcao olmadan oynayan Donk'a bakın.
Hı
İkisinin arasında geceyle gündüz kadar fark vardı. Onun için e, şimdi bu olmayan oyuncuların değeri e, dün çok daha e, ön plana çıktı. Ama gelelim işin başka bir tarafına. Ya kardeşim tamam Arda yok, Feghouli yok, e, tamam Emre Kılınç yok. Birçok sebepten dolayı kart cezalı bilmem ne bunlar yok. Peki ilk on bire çıkan futbolcular e, başta Belhanda olmak üzere. Taylan'ın dışında orta saha oyuncusu e, yoktu. O, Taylan'ın dışında oyuna bir şey katmaya çalışan insan da yoktu. Ya Belhanda sen hala sözleşme uzatmaya çalışıyorsun. Böyle bir şey olur mu? Senin bu Arda'nın, Feghouli'nin, e, Emre Kılınç'ın olmadığı dönemde bırak iyi futbol oynamayı, bırak maçı kurtarmayı çalışmayı, ortaya çıkıp yani bir savaşman lazım. Galatasaray'da bir fark ortaya koyman lazım. Sen bunların hiçbirini yapmıyorsun. Emre Akbaba, ya sen nasıl tribünlerin çocuğu olabilirsin ki? Hayalet gibi geziyorsun. Hiçbir katkın yok Galatasaray'a. Tamam, e, iyi işler yapmaya başlamıştın. İki maç üst üste e, sakatlık yaşadın. E, iki, iki kere ayağın kırıldı. Bundan dolayı hepimiz zaten e, hep senin yanında olduk. Ama sen Galatasaray'a şu anda hiçbir şey katmıyorsun. Peki şimdi katmayacaksan ne zaman katacaksın? Şimdi Galatasaray'ın desteğe ihtiyacı var. Şimdi iyi oynamana ihtiyacı var. Bu şekilde olmaz. Gene futbolcular üzerinden gidiyorum. Yani dün Galatasaray'da Taylan ve Oğulcan'ın dışında oyuna e, mücadele katan, Galatasaraylı olduğunu gösteren, sonuca tesir etmeye çalışan oyuncusu yok gibiydi.
hı.
Böyle gölge danslarıyla, kaçak dövüşlerle futbol oynanmıyor Nergis. Bir sözümde Luyindama'ya, artık Luyindama e, hakikaten sezon başından beri bu lavali canın istedi, kendini şey zannediyor. Yani kendini o kadar çabuk seri bir oyuncu zannediyor ki e, kendi etrafında topla dönmeler falan. Ya kardeşim senin futbol özelliklerini bırak, fiziksel özelliklerin bile bunları yapmaya müsait değil. Sen hava toplarında iyi olan, fizik gücü yüksek bir adamsın. Fakat çok geniş, e, iri yarı bir adamsın. Senin bu tür varyasyonlara girip varyete yapmaya ne gerek var ya? Sen kazandığın topu alacaksın, topu oyuna sokacaksın. Senin görevin bu. Sen başka kalkıp penaltı pozisyonuna geldiğimiz zaman, yani sen birinci topta e, topu uzaklaştırsan, taca atsan, kornere atsan sana kimse bir şey mi söyleyecek? Hala topu indirmeye çalışıyorsun. Top yerde sekiyor. on sekiz ceza sahasının içindesin. Hala e, rakip çabuk oyuncu önüne geçiyor. Bir yanlışlıkla ayağını sallıyorsun. Ona geliyor. Kontrolsüz hareketlerin var. E, yani Luyindama'ya da gelince e, eğer bir teklif falan gelirse Galatasaray'ın da Luyindama'dan kurtulması lazım. Yani bakın sadece Konya maçında Galatasaray bir maç kaybetti.
Hı.
Yine üstüne basarak söylüyorum. Galatasaray maç kaybetti. üç puan kaybetti. Doğru. Şampiyonluğu kaybetmedi.
Üstüne basarak söylüyorum. Galatasaray şampiyonluğu kaybetmedi. Ha, insanlar şu anda üzülüyorlar. Evet, ben de çok üzülüyorum. Ama e, düzelebilecek konular var. Ama Galatasaray'ın ilk on birinde oynayan bu Galatasaray'ın balans ayarını, futboldaki balans ayarını veren Arda'sı, Feghouli'si, Emre Kılınç'ı, Marcao'su olmadığı zaman diğerleri de vasat ve vasat altı futbolcu konumunda kalıyorlar. Çünkü onlar değer katıyor oyuna.
Hı.
Onlar güzelleştiriyor, onlar yönlendiriyor. Onun için Galatasaray dün e, hak ettiği bir yenilgiyi aldı. E, maçı hak etmedi çünkü. E, onun için e, söyleyeceğim şey Galatasaray maçı hak etmedi.
Peki, e, şimdi burada senin yorumun üzerine şunu sormak istiyorum. Şimdi çok yoğun bir fikstüre girdiğimizi hep söylüyoruz zaten. iki üç günde bir e, maç oynanacak artık. Şimdi mecburen Galatasaray'ın bir B planı yapması gerekiyor galiba e, şu durumda. Bilmem bana katılır mısın? Çünkü e, ya Allah korusun tabii ki sakatlık olmadan diyeyim. Yani kart cezası olabilir. Marcao ve Arda her zaman olmayabilir. Birinden biri belki sadece sahada olur. E, bilemiyorum. Yani herhangi bir aksilikle karşılaşabiliriz. O yüzden e, düne nazaran, düne bakarak Galatasaray'ın acaba bir B planına ihtiyacı var mı?
Yani e, oyun anlayışında mı, transfer anlamında mı?
Yok, transfere sonra geleceğim. Oyun anlayışında. Yani mesela dün e, bu as oyuncularından yoksun çıktı. Ama e, e, çok uzun bir maraton var ve e, ileride de yine bu oyunculardan yoksun çıkabilir ve puan kaybı yaşamaması gerekir.
Evet.
E, çünkü ileride daha çok kızışacak.
Tabii, e, tabii e, şimdi bu bahsetmiş olduğumuz oyuncular hani dünyanın hangi takımında olursanız olun ilk on birde oynayan yedi tane bu saydığımız e, çapta oyuncu olmadığı zaman e, o takımın e, oyun şeklinde, oyun performansında bazı düşüşler yaşanabilir. Ama burada en önemli nokta yedek kulübesi ya da bench dediğimiz yer.
Hı hı.
Eğer siz olmayan oyuncuların yerine onu e, aratmayacak o çapta ona yakın bir oyuncuyu hazır tutabiliyorsanız ne ala, oyun anlayışı olarak devam edebilirsiniz. Ama e, takdir edilir ki e, edilir ki e, her futbolcunun yaptığını geriden bench'ten gelen insanların yapabilmesi de mümkün değil. Ve Galatasaray'ın şu anda e, yedek kulübesi e, bu anlamda buna müsait değil. Eğer bu şekilde e, her maç bu şekilde devam edecekse tabii ki de sıkıntılar yaşanır. Ama e, şimdi bir e, transfer dönemi geliyor. Bu transfer döneminde de insanlar nasıl bir e, şapkadan tavşan çıkmasını bekliyorlar?
Evet.
Hangi bütçeyle Galatasaray'ın bunu yapmasını bekliyorlar? Bu, bu da çok e, muamma. Onun için burada hem e, Fatih Terim hocamızın hem Galatasaray yönetiminin e, zor bir dönemi olacak.
Evet.
Beklentiler çok yükseldi çünkü. E, ama takımın takviye edilmesi şart.
Hı hı.
Galatasaray'ın kenar oyuncuları hızlı değil. Galatasaray'ın santraforu yok. Yani e, Diagne oynadığı maçlarda işte dün iki gol attı mesela. Ama hala bakıyorsunuz Galatasaray'ın o bölgede mutlaka son vuruş becerisi yüksek olan, rakip defans aralarına koşabilen, adam eksilten, çalım atarak adam geçen, e, kaleye şut atan, plaselerini yapan e, usta bir e, vuruş kabiliyetine sahip oyuncuya ihtiyacı var.
Hı
Ama Galatasaray'ın iki kenar oyuncusu olarak da hızlı kanat oyuncularına da ihtiyacı var. Doğrusunu söylemek gerekirse.
hı.
Ve bana kalırsa iyi ve ilave edeyim, bana kalırsa Luyindama'ya bir teklif gelir giderse veya gitmezse bile Galatasaray'ın iyi bir stopere de ihtiyacı var.
Hızlı kanat. Aha. Hı hı hı. Yani ihtiyaçlar çok ama tabii ki e, bütçe nasıl olacak, e, belki oyuncu satma durumu nasıl olacak bilmiyorum. E, var mı peki? Yani şimdi e, senin tahmin ettiğin bir transfer ya da duyduğun bir transfer e, var mı? Biz tabii İrfan Can'ı duyduk şimdi. En yakın şu anda İrfan Can gözüküyor.
Ne duydunuz? <laughs>
Yani İrfan Can e, geliyormuş diye duyduk ama.
Valla e, Nergis şöyle söyleyeyim. İrfan Can e, şu anda Türkiye'deki e, en kaliteli oyunculardan bir tanesi. Türk oyuncuların içinde. E, kendisinin Galatasaray'da yakın arkadaşları var. Kendisinin Galatasaray'a gelme yönünde e, bir isteği de var. Benim ben buradan e, Sayın e, Göksel Gümüşdağ'a bir çağrıda bulunmak istiyorum. E, bir rica olsun. Kendisi çok iyi Galatasaraylıdır. Biz onu yirmi beş sene öncesinden biliriz. Yani Galatasaray'la e, uçakla bir yerlere gittiğimiz zaman ya da deplasmanlara gittiğimiz zaman e, Sayın Başkan Göksel Gümüşdağ her zaman e, Galatasaray'ın içinde olmuş. E, orada bir taraftar olarak yerini almıştı. E, tabii şu anda bir kulüp başkanı. Elbette ki kendi kulübünün çıkarları doğrultusunda hareket edecektir. Ama gün e, eğer İrfan Can bir yere verilecekse Galatasaraylı olduğunu gösterme günüdür. İrfan Can'ın da gönlü Galatasaray'da. E, Göksel Gümüşdağ'dan ricam e, lütfen bu tercihini Galatasaray yönünde kullanması ve iyi bir Galatasaraylı olduğunu e, göstermesi yönündedir.
<laughs> Tabii şu an muhtemelen tarafsızdır <laughs> diye düşünüyorum.
Tabii ama e, eğer bir tercih söz konusu olursa e, birkaç takım arasında e, şartları Galatasaray yönünde kullanmasını e, kendisinden beklerim ve rica ederim.
Peki. Ee, şimdi tabii ki Falcao'yu sormadan geçmeyeceğim. Çünkü Falcao dün e, bir atılım yaptı. Artık benim için bu bir atılım yani. E, ve işte orada Galatasaray yazan, sosyal medyasında Galatasaray yazan yazıyı sildi. E, artık yani gönderiyor muyuz hayırlısıyla Oğuz abi? Ne yapıyoruz yani bu iş ne olacak?
Vallahi Nergis, Nergiz'cim, e, Falcao'nun e, orada Galatasaray yazısını silmesi e, Kendini bağlayan bir konu. Ama Galatasaray taraftarı Falcao'yu sildi. Yani ne yapacak yani Falcao orada onu
Evet. Ama ben bile çıktım takipten. O zaman.
takip edilecek bir şey yok çünkü sportif bir şey yok. Ee, bu arada da lamba düşüyordu, <laughs> kusura bakma.
Evet.
Işık böyle kazalar oluyor ya, sen de yaşadın geçen gün.
Evet. Evet.
Evet. Yani onun için e, Falcao'ya bir teklif gelirse Galatasaray yönetimi kendisine kolaylık göstereceğini söyledi ama e, nasıl bir teklif gelir, nereden gelir şu anda onu da bilmiyoruz. E, kısa bir dönem sonra bazı şeyler netleşecek Nergis ama inşallah gider.
Yani zaten şu a, e, hamleyi yaptıktan sonra zannediyorum bir daha maç oynamaz.
E, zaten oynamadı ki.
Evet. <chuckles>
<laughs> Zaten oynamadı ki. Yani ne yaptı ki?
Doğru, çok doğru, evet.
Evet.
Olsun, o da öyle bir geldi geçti, yapacak bir şey yok.
Ama e, Galatasaray, Galatasaray taraftarına bir mesajım olsun.
Peki.
E, insanlar şu anda Konya'da maç kaybettiğimiz için üzgün. Evet, futbolda fut, maç e, kaybediliyor, puan kaybediliyor ama şampiyonluk kaybedilmedi. Her takım puan kaybedecek. Daha göreceğiz bunu önümüzdeki maçlarda. Yalnız bir şey var. Galatasaray taraftarının bu kadar demoralize olmasının sebebi Galatasaray'ın saha içerisinde yapamadıklarından kaynaklanıyordu. Vurdum duymaz futbolcular, laubali oyun tarzı. E, yani Galatasaray yenildiği zaman bile Fatih Terim'in dediği gibi Galatasaray gibi mücadele edip öyle yenilmeli. Dünkü gibi değil.
Hı.
Onun için e, Galatasaray taraftarı evet üzgün. Hepimiz üzgünüz. Moralimizi e, yüksek tutmamız lazım. E, sakın ola ki sosyal medyanın e, gazıyla başka e, arayışlara, başka e, yönlendirmelere gelmeyelim. E, gün beraber olma günüdür. E, her takım puan kaybedecek sonuçta.
Peki. Oğuz abicim çok çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Ee, evet, önümüzdeki günlerde daha keyifli, e, bol galibiyetli yayınlar yapmak dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. İnşallah. Hayat hep böyle devam etmeyecek. Galibiyetler sonrası da konuşacağız.
Evet. Evet. Çok çok teşekkür ediyorum tekrar. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.